Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte market yiyeceklerini deneyeceğiz.
Neyse.
Biz oraya gidince şimdi kamerayı açarız. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi market arabası almaya gidiyoruz. Ah, iki tane varmış şansımıza. <laughs> Arkadaşlar bakın.
Evet. Ben de alayım.
Küçük market arabası.
Evet bakalım. Ne dedim?
Şimdi arabanın içine koyalım kamerayı.
Evet.
Ben
Ben sana bir tane bir şey göstereyim mi? Bak şimdi.
evet. Arkadaşlar
Şunlara bak. Oyuncak reyonu değil.
<laughs> oyuncak yanına bakma. Oyuncak almayacağız.
Biz sonra kalmayacağız. Gece kalabileceğiz.
Abi.
Noodle alalım. Noodle, bir sürü noodle.
Ne böyle?
Ben ilk önce su alacağım yolunu tutarım diye. Sen de alacaksın.
Almasana, zaten ev yakın.
Tamam tamam. O zaman noodle.
Tamam tamam, eski kazandı. Tam noodle alacağız, bir gezinelim.
Ben içeceklerden alacağım.
Ne? Yeri çarpacağız.
Dur bekle. Ben ayran alayım mı?
Ha? <laughs> Hayır, ayran istemiyorum.
Ben şunlardan alacağım.
Aa baksana, ayran yeni. Bak yeni çıkmış.
Aa, bu ne? Bundan alalım.
Arkadaşlar bundan alalım, yeni çıkmış burada.
Hayır, ben bunu merak ettim. Güzel mi?
Bilmiyorum, denemedim. Neyse deneyeceğiz.
Ben bir tane bundan aldım. Güzel bak bunu ben sen de al.
Onları denemeyeceğiz. Onları zaten arkadaşlar biliyor.
E o.
O elim. Aa. Neyden? Aa çarpacağız. Ay. Ay içinde.
Ne?
Hayır. Aa.
Ben nasıl?
Buradaymış.
Evet, buradalar buradaymış.
Tadı nasıldı?
İyice.
O senin sevdiğinden değil, teklisini alalım sen. Şey var, havuçlusu var.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Oh, ya bezdin.
Neyse.
Hadi bekle.
Ben o zaman sessiz olayım içeride.
Aa, yeni bir şey çıkmış.
Ne?
Alalım mı?
Hangisi?
Bak yeni bir şey çıkmış, onu da deneriz.
Ama evet birazcık da bildi.
Bak.
Aa, Zeynep, bundan alalım mı?
Aa evet, ondan da deneyebiliriz.
Tamam, bundan alalım. Bundan aldık.
Aynen, ortak kullanırız. Ama sadece
Bundan da alalım mı? Bu yeni çıkmış falan diyordu.
evet, yeni çıkmış bu.
İkimiz deneriz mi?
<laughs>
Ben de mi alıyorum?
Sen de al ya.
Kaç tane? Bir, iki, üç.
Dur! Arkadaş. <laughs>
Zeynep, ben
Bak. Ha bir şey olmadı ya. Olmadı.
Zeynep, ben de soğuk içecekleri alalım. Ağzımızı
Tamam bir dakika arkadaşlar bakın.
soğuk içecekler de yanına Ben Ben bir tane su alacağım.
Ay! Dur, hayır.
Aa! Ben bir tane bundan alacağım. Çünkü benim bundan istiyorum. Çünkü bu soğuk içecek.
Benim en sevdiğim bu.
Ben bundan alacağım.
Ha, o soğuk içecek değil o da ne?
E olsun. Ben bir tane de su alabilir miyim?
Alamazsın.
Niye?
Çünkü üç hakkımız gitti.
Yok, susamıştı.
E senin dört hakkın gitmiş.
Bakayım bir, üç, dört, dört, beşinci hakkım benim.
Hayır. Şunu ortak kullanacağımız için sen üç tane daha seç.
Ne? Tamam. Bir tane daha seçeyim o zaman.
Ben üç tane.
Ben bir tane su alacağım.
Tamam.
Zeynep gel bak
Anne o bardak ne?
bak.
Bana bana.
Hayır canım.
Bana alalım.
Zeynep. Bak yeni bir şey çıkmış.
Hani?
Gel ben sana göstereyim. Bak mesela bu yeni pardon.
Çarpıyordun.
Bak bu olabilir yeni.
Hayır. Aa ben onu biliyorum. Kötü olmuş o da.
Bak o zaman hadi gel.
<laughs> Ay.
Ben, ben, anne ben şunu kal. Anne. Bak Zeynep bu da bundan alalım mı? Hayır. Zeynep ben.
Neyse şuraları bir gezinelim. Aa, oradan gezinmeyelim.
Onu ben, ben.
Şuradan gidelim.
Zeynep ben su falan alacağım. Geleceğim mi benimle?
Dur. Burada güzel bir şey yok.
Ay ben su, su.
Tamam. Sen bak.
Zeynep dondurma alalım mı?
Hayır.
Hı, ben Zeynep ben su yanına gidiyorum. Su alacağım bir tane.
Ya ben de susadım. O sayılmaz.
Ben evet bu sayılmaz arkadaşlar. Beni de göster. Ben buradayım. Benim birazcık bana benim ses olur.
Hayır.
Ya Zeynep. Kendini.
Ha, sen de... Bir dakika ben arkadaşlar yanlışlıkla durdurduk.
Evet Zeynep.
Yani kapattık. Yok sen kapattın.
Evet ben yanlışlıkla kapattım.
Evet bilmedi.
Elim değmiştir elim.
Ben çok susadım.
Ben de su alacağım. Bak şuradan bir tane su alacağım.
Arkadaşlar kamera bendeydi. Birazcık da arkadaşımda olsun ister.
Evet ben ben bundan alacağım.
Ben de koca danadan aldım. Ya biraz da bana ver.
Tamam ama ben sen bana daha yeni verdin.
Kapat.
Evet. Zeynep tamam birazcık da sen de dursun o zaman. Aslında şimdi Zeynep de dursun.
Oh. Aa! Arkadaşlar kamera düştü.
Bir tane alalım mı? Sonra ne?
Hı?
Sonra ne?
Dona ne?
Ya alalım mı?
Dana ne mi?
Evet.
Hayır ya. Zaten sende dana ne var?
Aa, doğru ya unutmuşum. Arkadaşlar.
Ha?
De böyle olur.
Şimdi ne yapacağız?
Ay!
Noodle almadık noodle.
Aa!
Hemen noodle yanına.
Bir dakika. Oh. Ay! Bak şeylerimiz, aldıklarımız gözükmesin. Ee, gidince gösteririz.
Arkadaşlar şimdi noodle yanına gidiyoruz.
Ah, ayağıma bastın.
İyi misin? Şimdi
Aa bak yine e, cips çıkmış.
ben onu ben o çirkin gözüküyor. Bence. Şimdi ne alacağız? Noodle alacağız.
Noodle alacağız da benim sevdiğim noodle var mı?
Bunlardan alalım mı? Soslarını dökmeyiz.
Vaa!
Ben bunlardan alalım. Soslarını dökmeyiz.
Bir şey diyeceğim ben ama annem başka alın diyor. Başka nerede?
Alamayacağım mı?
Hayır alacağım.
Tamam.
Dur anne bir şey söyleyeyim. Uh!
Hayır.
Daha üç, iki tane. Ah!
Ben çarpıyorum yani.
Anne ben beş tane alamadım da şey noodle alalım. Evet.
Ben noodle'ı vereyim ben.
Evet.
Evet arkadaşlar noodle da deneyeceğiz.
Ama annenin bunu da vereyim.
Ah! Ih.
Aynı bardak.
Ah!
Zeynep. Kaç oldu şu an?
Bir, üç. Bu da dört. Anne su sayılmasın.
Hadi suyu saymayın. Bir tane daha alın.
Su sayılmasın.
Evet.
Saymayın.
Gel.
Anne sen senin dolmuş galiba değil mi? He?
İşte böyle.
Tamam, seninki dolmuş galiba.
Halime yıkayan da olmuş. Zeynep de bir tane bulsun.
Zeynep de bir tane daha aldım, tamam. Hayır bebek bebek.
Evet, şunu bilmeyenler için alacağım.
Zeynep istiyor mu? Zeynep bak şunlardan alacağım mı?
Nerelerden?
Senin bir hakkın var şimdi. Bir tane alıyorsun bitiyor.
Ben aldım.
Ne? Ha, tamam. Almışlar mı Zeynep?
Tamam bitir.
Tamam mısınız? Gelin
Hadi bakalım Zeynep
Şundan aldım.
koyun bakalım buraya.
kasaya geçin bakalım.
Tamam.
Hadi koy buraya.
Zeynep göstermeyeceksin.
Evet
Çektiniz mi?
arkadaşlar şimdi biz eve gelince tadımı zaten yapacağız. Ekranlar.